Herkesin başına gelebilir. on dakika içinde çıkmam lazım. Acil saçlarımı düzeltip toparlayıp güzel bir model yapmam lazım. Şimdi size göstereceğim, izleyin. İlk başta saçımı iki yana ayırdım. Arkadan gayet güzel bir şekilde aldım. Hepimizin yaptığı gibi, küçükken de yaptığımız gibi iki yan örgü yapıyorum. Çabucak. Çok düzgün olmasına gerek yok çünkü bunu arkadan toplayacağız. Evet, ucuna kadar ördüm. Şimdi öbür tarafı da örüyorum. İki ucu bittikten sonra arkada birleştiriyorum. Saçakları çıkmasın diye şöyle aşağı doğru tutturuyorum. Tokamı alıyorum ve hazırım. Çabuk ve kolay.